Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugün sizlere bu şekilde çiçek pazarına geldim. Çiçekler alacağım ve almış olduğum çiçekleri de bir sonraki videoda sizinle paylaşıyor olacağım. Bakın çok güzel bodrum papatyaları var. Gerçekten rengarenk, baharın geldiğini haber veren çok güzel çiçekler arkadaşlar. Ben e, çiçekleri çok seviyorum biliyorsunuz. Kolay kolay evden çıkmam. E, evden çıkma sebebim de çiçek almaktır. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bakın ceylan gözü sardunyaları muhteşem renklerde görünüyor. Rengarenk. Ben birkaç çeşidini aldım ama beyaz almamıştım şu anda. Şu beyazı da ayırayım. Bakın sakız sardunyasının rengi harika görünüyor. Turuncu gibi duruyor. Eminim de turuncu. Tomurcuğu bu şekilde. Begonviller rengarenk. Bakın sarı rengi de var burada. Umarım kamerada yansıtabiliyorumdur. Bodur güller muhteşem. Hepsi tomurcukta. Bakın şurada da meyve ağaçları var. Çiçeği devirdim, bir de zarar vermesek iyi olacak. Bakın az ileride papatya var. Aslında direkt tek tek göstermek istiyorum ama arkadaşlar her yer çiçek dolu bakın. Ve içerisi oldukça kalabalık. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Gürültü olabiliyor. Ama gene almış olduğum çiçekleri nereden aldığımı sizinle paylaşmak istediğim bu şekilde. Güllerin rengine bakar mısınız? Muhteşemler arkadaşlar. Koyu bordo, kırmızı. Bakın şey boylar boy boy. Ve hepsi katmerli arkadaşlar. Bu köşe mis gibi kokuyor aslında. Harikalar. Az ileride salon bitkileri de var. Onları da size çekeyim. Ceylan gözü sardunyası ne kadara?
Gözler yirmi beş, sardunya yirmi lira.
Sardunyalar yirmi. Arkadaşlar ceylan gözü yirmi beş T L'ymiş. Beyazını ayırdım. Sadece bir tane bu şekilde beyaz var. Onu alacağım. Bakın burada küpe çiçekleri var. Çok güzeller. Ve hepsi tomurcuktalar arkadaşlar. Aslında bir iki tane alasım var. Arkadaşlar çok güzel. Bakın balık ağzı. Kimisi de aslan ağzı diyor. Bizim burada balık ağzı deniyor buna. Bakar mısın rengin güzelliğine? Çok güzel. Harikalar. Bakın bu şekilde de salon bitkileri var. Ceylan gözü sardunyasının rengine. Arkadaşlar muhteşemler. Yalnız ceylan gözlerinde şöyle bir şey fark ettim. Bende bir sürü ceylan gözü sardunyası var. Ama nedense alındıktan sonra bir sonraki çiçek açısında rengi değişiyor.
Arkadaşlar barış çiçeği harika. Kauçuk çiçeği. Çok güzeller. Arkadaşlar salon bitkileri elli ile yüz elli arası değişiyor. Ben birkaç tane aldım. Bu şekilde difenbahyalar elli lira. Barış çiçekleri elli lira ve hepsi çiçekliler. Harika görünüyorlar arkadaşlar. Muhteşem. Şunların fiyatı yüz elli lira. Ama renkleri harika görünüyor arkadaşlar. Bir sürü aldım. İnşallah bu yıl kaybetmem. Bakın. Muhteşem görünüyorlar. Ve hepsi tomurcuklular. Ceylan gözlerinin güzelliği arkadaşlar. Harikalar. yirmi beş liraymış fiyatları. Arkadaşlar bugünkü videom bu şekilde olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.